İlişkilerimizde neden hep aynı döngüleri yaşıyoruz? Şimdi artık diyoruz ki bu son. Tamam, ben artık dersimi aldım. Bir daha böyle insanları hayatıma çekmeyeceğim. Aynı acıları yaşamayacağım. Ama sanki böyle acı çeker gibi, böyle <laughs> paratoner gibi acıyı ve aynı insanları, aynı kadınlar, aynı adamlar. Yani bu döngüden çıkamamamızın sebebi ne?
Aslında bu çok sevdiğim bir konu çünkü aynı zamanda ben terapi odamda şema terapide odaklı çalışıyorum.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Hı hı. Eee, nedir? Bu izleyenlerimiz belki, eee, merak eder. Hani şema terapi ve aynı işte ailedeki o travmatik döngüyü yakalamak ne alaka, nasıl olacak diyenler olursa eğer hemen açıklayalım.
Tabii ki.
Eee, aslında biz erken dönem dediğimiz özellikle de sıfır on ikili yaş dönemi arasında hayatımızdaki bir takım travmatik döngüleri ilerle-, ilerleyen yaşlarımızda özellikle de, e, ilişki döngüsündeyken, e, partnerimizle birlikte bulup belirliyoruz.
Hı hı hı.
Örnek veriyorum, benim, e, babam, e, bir bağımlılığa sahipse şayet ben ilerleyen süreçte bir bağımlılığı olan, e, bir partner seçerek kendimi o zamandaki eksikliği olduğu gibi sürdürme üzerinden, e, ilişki döngümü tekrarlıyorum. Ya da, e,
Aslında tam tersi olması gerekmiyor mu? Benim babam bağımlı. Ben giderim bağımlı olmayan bir adam seçerim kendime, değil mi? Mantıklı olan bu. Ama gidip Hı hı.
kesinlikle aslında öyle ama bilinç dışı öyle bir şey ki Melisa, e, sen de çok iyi biliyorsun bunu. E, bizler ne yazık ki, e, bizdeki eksikliği gördüğümüz kişilere karşı bir çekim duyuyoruz. Ve diyoruz ki evet işte bu. Ve biz bunu aynı zamanda güvensiz olan bir durumun tanıdık gelmesiyle birlikte güveni yakaladığımızı zannetmek ve beraberinde şema kimyasının tetiklenmesi diyoruz. Yani aslında benim babam annemi daha öncesinde aldatmıştı ve ben dedim ki bu erkeklere asla güvenmeyeceğim dedim.
Hı. Evet.
Ama sonra karşıma öyle biri çıktı ki hiç babam gibi değildi. Çünkü babam anneme aynı zamanda değer de vermezdi. Ama karşımdaki bana çiçek aldı, karşımdaki beni yemeğe götürdü, karşımdaki beni özel hissettirdi.
Hı hı.
Ama üç ay kadar hissettirdi. Üç aydan sonra puf, her şey yok oldu. E, sonra bir baktım telefonunda başka mesajlar.
Hı. Aa, o da aldattı.
Babam gibi o da beni aldattı. Yani ben annemin kader döngüsünü yaşıyorum.
Görüyor musun?
Halbuki hiç babama benzemiyordu. Halbuki babası da en başta böyleydi. Ama babası evlilik sürecinde annesine artık o ilgiyi, sevgiyi çekmişti ve dolayısıyla o kadın figürü babasının ilgisini, sevgisini çektiği versiyonunu görmüş ve demişti ki ben gerçekten bana ilgi gösteren, gerçekten beni seven birisiyle birlikte olacağım.
Ha.
Ancak o döngü dediğimiz şey ne yazık ki tekrarlamıştı.
Aslında buna Zeigarnik etkisi de deniyor.
Hı hı.
Eee, nedir bu Zeigarnik etkisi? Eee, bir Zeigarnik bir restoranda oturuyor ve garson böyle tek tek masalara gidiyor. Elinde kağıt var, kalem var ve işte, eee, ne kadar ne istiyorsun? İşte sen tavuk istiyorsun, sen su istiyorsun. Bunları yazıyor ve bunu gözlemlerken diyor ki ya bunu nasıl aklında tutuyor?
Hı hı. Hı hı.
Ve soruyor, yanına çağırıyor. Diyor ki ya sen görüyorum seni bir sürü masalarda geziyorsun ve bunları nasıl aklında tutabiliyorsun?
Benim de aklıma geliyor biliyor musun çoğu zaman? Evet.
Evet ama Zi-, e, Zeigarnik orada şunu öğreniyor. Aslında beyninin arka tarafını bunu depolamak yerine ilk yüzeyde bırakıyor ve bu masaya sadece suyu ve iki tane çayı getireceğim diyor. Ve getirdiği an onu beyninden siliyor. Ancak bizim beynimizde geçmiş hayatımızda yaşamış olduğumuz şeyler, travmatik döngüler, işte babamın annemi aldatması gibi durumlar benim, e, kabul edebildiğimde, affedebildiğimde ya da unutabildiğimde bir durum olmadığı için zihnimde hep bir taraf eksik ve yüzeyde tanışmış olduğum yeni anılar, yeni birliktelikler ise gelip geçici bir hani süreç.
Hımm. Hımm.
Ancak ben geçmişimde bendeki o eksikliği hatırlatan kişiyi bulduğum gibi yakalıyorum ve peşini bırakmıyorum.